Dün bahçe nöbetçisiyken öğle arasında bahçede gezdiğim zaman bir öğrencimin bana dönüp baktığını ve hiçbir şekilde nefes almadığını, hiçbir şekilde öksürmediğini gördüm. Çok zor bir durumdaydı. Elini boğazına götürdü. Hızlı bir şekilde temel yaşam desteği olan Heimlich manevrasıyla çocuğumuzu çok şükür bilincini yerine getirdim. Çünkü çocuğun boğazında ciddi manada soluk borusunda yediği herhangi bir yiyecekten dolayı boğazında kalmıştı. Birinci Heimlich manevrası yaptığım zaman çocuk hala kendinde olmadığını, hiçbir şekilde nefes almadığını ve gittikçe kötüye gittiğini gördüm. İkinci Heimlich manevrasında ise çocuğun komple yediği yiyeceğin dışarı çıktığını gördüm ve el işaretiyle "Hocam, ben iyiyim" dedikten sonra bir 30 saniye yanımda beklettim. "İyi misin?" dedim. Evet, nefes aldığını gördüm.
Tabii bu önemli bir konu. Yani yaşam çok çok önemli bir durumdur. Özellikle bu konuda Iğdır Valimiz ve İl Milli Eğitim Müdürümüze gerçekten çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta ben kendim temel yaşam desteği olan ilk yardım eğitimini aldık. Ve her hafta olsun öğretmenlerimiz bu eğitime gidilmektedir. Bu eğitimin dün ne kadar önemli olduğunu tekrar görmüş olduk. Velilerimizden tutalım öğrencilerimize kadar, öğretmenlerimize kadar temel yaşam desteğin eğitimini almalarını önemli rica ediyorum.
Dün yemek yedikten sonra boğazıma bir şey kaçtığını hissettim. O aceleyle şey oldu, ayran içeyim dedim. İçince daha da boğazıma kaçtığını gördüm. Sonra Çetin hocam yanımdaydı. Ona söylemeye çalıştım konuşmada. Nefes alamıyordum. O da görünce yanıma hemen geldi. Heimlich manevrası uygulayarak boğazımdan ilk önce deney yaparak çıkarmaya çalıştı. Olmayınca ikinci deneyişinde çıkardı. Sonra nefes almaya başlayınca gidip elimi yüzümü yıkadıktan sonra sınıfıma geçtim. Ben de bu eğitimi alarak başka birilerinin hayatını kurtarmak istiyorum. Yani bu eğitimin güzel olduğunu düşünüyorum. Dün onun sayesinde kurtuldum. Heimlich manevrası çok güzel bir şey, hareket. O yüzden.